P ve Q önermeleri verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? P önermesine bakalım. X bir doğal sayıdır. X küçüktür 3'tür. Q önermesi y bir rasyonel sayı, y kare eşittir 2'dir şeklinde. P önermesinde x eşittir eksi 2 için açık önerme doğrudur denilmiş. P önermesinde doğal sayı dendiği için x doğal sayı değildir, yanlıştır. Q önermesinde y eşittir kök 2 için açık önerme doğru, diğer önermeler için yanlıştır. Bunu da incelemeye gerek yoktur çünkü kök 2 bir rasyonel sayı değildir, yanlıştır. C seçeneğinde P önermesi iki değişkenli bir açık önermedir denilmiş. Ancak P önermesi bir değişkenlidir. Yanlıştır. E seçeneğine bakalım. X eşittir y eşittir 2 için P ve Q önermeleri doğrudur denilmiş. P önermesi doğrudur. 2 küçüktür 3 doğrudur. Ancak 2'nin karesi 2'ye eşit değildir. Bunun için Q önermesi yanlış oluyor. Dolayısıyla E de yanlıştır. Doğru olan seçeneğimize bakalım. D seçeneğine. Q önermesi tek değişkenli bir açık önermedir. Evet. X'e bağlı olan tek değişkenli bir açık önermedir. Doğrudur. Doğru cevap D seçeneğidir.